Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ve bugün sizlerle beraber CraftRise BEDWARS'da challenge yapacağız. Yatağımız olmadan oyun kazanmaya çalışacağız. Başlayalım. Evet, 2,5 haftadır video gelmiyor. Onun sebebini başka bir videoda anlatayım artık. Çünkü bu videoyu kaçıncı çekişim hiç olmuyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi görüyorsunuz. Bakalım. Hop. Yatağım gitti. <laughs> Yataksız nasıl bir oyun başaracağız ben de bilmiyorum. Evet, şimdi. Oğlum ben bunu niye buraya koydum? Yatağım yok ki. Hop. Hop aldım. Hop bunu buraya koydum. Tatiliniz mi bitti? Paranız mı kalmadı? Ne diyor? 3. Hadi. Adam gel. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Kesin. Oğlum şu bloğu tam al ha. Geliyor mu? Gelecek bu arada o. Demir kılıç alacağım direkt. Hiç kusura bakmayın çünkü birazcık zor bu. Bak drag click yapıyorum. Oo, oğlum ne oluyor? Aa benim heh. Bakın drag click yapıyorum. Daha doğrusu GPS limitini açmadım bilerek. Açarsam vuramam falan şimdi onu. Gri. Oradan yol mu yapı? Bence de. Havadan geleceğim. Ateş topum varsa gri. Makromik falan diyorlar oğlum. Makro falan yok değil mi ya? Hop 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 hop. Pardon pardon pardon. Vurma oradan, vurma oradan, dur. Hop bay bay. Ne oluyor? Arkadaşlar az önce ne oldu? Musab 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 diyorum, bu kim? Sakin. AFK. Lan! Ne oluyor? İnternet mükemmel. Setimizi aldık. Bu arada arkadaşlar siz de ücretsiz bir şekilde, güvenli bir şekilde Bedwars, Skywars, Build Battle oynamak istiyorsanız CraftRise'a gelebilirsiniz. Yorumlara sabitlediğim linkten indirip oynayabilirsiniz. Bir tane oğlum Musab makro diyorlar, tamam el. Öpecektim mi? Nasıl ya? <laughs> Arkadaşlar garip muhabbetler dönüyor. Mor ne yapmıyor? Turuncu. Turuncu kim? Alperen. Musab elenmiş. Makro dedikleri kişi elenmiş. Yavaş yol yapıyorum bu arada. Hızlı yol yapabiliyorum da. Şimdi ben heyecandan falan bir düşersem. Oğlum Space Limit falan aşılmaz değil mi? Butterfly yapmayacağım. Çünkü sağ klikte aşabilirim. Sağ klikte daha rahat yapıyorum butterfly'ı.
Oo, ne oluyor benim? DPI gene kafayı yedi ya. Şöyle tıklayacağım. Heh, normal tıklayacağım. Turuncu da elendi. Oğlum ne oluyor ya? Mavi ile kırmızı kaldı. Atlayacağım. Ah. İnşallah bugün olacak. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Like'ınızı alırım. Siz like attığınızda gerçekten ben mutlu oluyorum. He, bu arada söylemeyi unuttum. Kısa sürede 5 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Tabii normalde 5 abone az gelebilir. Ama benim için gerçekten çok güzel bir sayıya ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim abone olan herkese. Hadi bakalım. Ne alabilirim? Bir şey almayacağım. Bir tane altın elma alırım. Şimdi benim setim var değil mi? Ha. Elmasa gitmem lazım bu arada. Aa, ne yapıyorum ben? Elime blok alayım derken ateş topuna bastım arkadaşlar. <laughs> Ya saçma sapan şeyler işte, boş verin. Evet şimdi sakin, tamam. Az önce yaşanan olayı unutun. Ya kırmızı makro değildir inşallah. Birilerini yiyor ama. Elmas set olan biri. Oo, elmas set olan biri varsa çok kötü olur arkadaşlar. Elmas set alamam. Yatağım yok, yatağım. Şimdi birilerini kırabilirsem var ya, fevkalade olur ama ilk önce şuradan bir su, şuradan bir TNT. Sonra suyu 3'e al, sonra bunu 5'e al. Yok bunu da bu, tamam. Makronu diyor. Oho, gene mi makro ya? Mavi nerede? Mavi. Makronu sonra iş. Oğlum inşallah makro değildir ya. Bak. Makro ise gerçekten CraftRise yetkililerine sesleniyorum. CPS limiti saçma bir şey bu arada. Çünkü arkadaşlar bak, CPS limiti neden saçma? Makro kullananlar sabitleyebiliyor programdan. Ama sabitleyip adam oynayabiliyor. Normal oyuncular aşabiliyorsa, bilekleri güçlüyse onlar oluyorlar arkadaşlar. O yüzden birazcık sıkıntı. Evet, kırmızıyla ben kaldım. Evet arkadaşlar birazcık kötü. Bu arada çılgın madencinin ne işe yaradığını bilmiyorsanız tabi biliyorsunuzdur da. Gene de ben söyleyeyim. Daha hızlı vuruyor gibi gösteriyor. Rakibiniz de korkuyor. Bu kadar basit. Oğlum kırmızının base'i nerede? Görünmez falan olmaz değil mi? <coughs> Pardon arkadaşlar, birazcık hapşurmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Tabi çok sesliyse editte bakarım. Bayağı bir kısarım sesini çünkü birazcık sesli hapşurdum. Galiba, bilmiyorum. Burada ooo elmas set olacağız. Ama bunları kaptırmamamız lazım. Geliyor. Ben yemedim. Ben yemedim.
Ben yemedim. Ben yemedim. Oh, yendik yendik yendik. Ne oluyor? Arkadaşlar bir daha gelmez inşallah. Koş Efe, Efe. Efe koş. Oğlum adam iyi oynuyor bu arada. <gasps> Düşüyordum, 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 düşüyordum. Tamam sakin. Panik yok, panik yok, panik yok, panik yok, panik yok. Panik yok, sakin olun. Bir şey yok, bir şey yok. Yaptım! <laughs> Başardım! Like atıp abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.